Yarın görüşürüz ya da ben ararsın. Okey. Neyse arkadaşlar. Kaydı durdurmayalım. Hazır kaptırmışken bitirelim. Ne diyordum? Yani dönüşlerde hız çok keskin dönüşler yapmasın. Normal araba gibi dönsün. Normalde FPS oyunlarda da bu şekilde yapıyoruz. Yani bir karakter sürekli koşacaksa falan buradan takip mekanizmasını bu şekilde yapıyoruz. Şunu şey yapıyorum, deaktif yapıyorum. Var diyorum. Relative position diyorum. Eşittir. Burada şey yapacağım. Bir hesaplama yapacağım. Onu birazdan şu şekilde sayaç diyelim. O elemanın position'ından bizim normal pozisyonumuzu çıkartıyorum. Daha sonra var rotation diyorum. Eşittir. Quaternion nokta look rotation, hangi vektör demiştik? Relative pos. Relative posuna baktım. Pozisyonuna baktım. Daha sonra transform arabanın dönüşünün rotation'ı eşittir. Slerp dediğimiz daha yumuşak dönüşler sağlayan bir fonksiyonumuz var. Alt metodumuz var. Bunun manuelden bakar hani işin tam anlamıyla ne işe yaradığına. Transform nokta rotation'dan, yani birinci bakacağı alan, yani bizim rotation'ımızdan relative pose, yani target hedef pozisyonumuza bakacak. Neresiydi orası? Rotation. Şuradan tanımladığımız yer. Yavaş yavaş bakacak. Time nokta delta time. Delta time'ı da 2 ile çarpıyorum. Bakalım. Evet. Şimdi tekrar çalıştırdığımızda hayda, hata yaptık. Waypoint diye bir şey yazmışım. Waypoint olacak. Evet arkadaşlar. Araya bir başka bir arkadaş girince tabii kafamız karıştı. Neyse. Evet. Bakın şimdi geçişlere bakıyoruz. Tabii distance'ı birazcık düşürmem gerekiyor. Çok hafif ayarlar yapmam gerekiyor. Bakın dönüşü yumuşak geçti ama mesafeyi birazcık daha arttırmam gerekiyor. Mesafe mesela 3 diyelim. Birazcık hızı da arttırayım. 3'e böleyim bunu da, hızı da. Bakalım şimdi tekrar görelim. Evet, kaptırdık gidiyoruz. Evet, aracımız gidiyor. İlk waypoint'e geldi. Şimdi viraja geldi aracımız. Bakalım. Gördüğünüz gibi daha yumuşak bir dönüş yaptı. Bakın buradan geliyor.
Dönüşü birazcık daha arttırabiliriz. Yani bunu 2 ile değil de normal şeyle çarpalım. Mesafeyi de 4 diyeyim mesela. İyice yanaştıktan sonra dönsün. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an diğer kodda olduğu gibi, yani kütük gibi çizgiyi takip etmiyor. Bakın. Hop. Oradan bir sonrakine geçiyor. Yumuşak bir dönüş yapıyor. Normalde zaten arkadaşlar waypoints'ler böyle tek nokta olmaz. Ben bunu hemen hızlıca yaptım. Normalde bizim waypoint'lerimiz aslında çok sağlıklı bir waypoint değil. Şimdi onu neden sağlıklı olmadığını göstereyim. Şimdi mesela ilki bu şekilde olsun. Duplicate diyorum. Mesela yine şöyle olsun. Mesela dönüş yapacağımız yeri ayarlıyorum şimdi. Mesela böyle getirdim. Yine duplicate diyorum. Yine duplicate diyorum. Şu kısma getiriyorum. Bakın. Gördünüz mü? Daha yumuşak bir alan yapıyoruz. Şu şekilde yaptık. Daha sonra yine duplicate diyorum. Mesela buradan geçerken şöyle yumuşak bir dönüş yapacak. Ha, pardon. Yanlış şeyi kopyaladım. Hı. Gördüğünüz gibi şu geçiş alanlarını şöyle ikili. Burayı yine keskin yaptım ama yani siz daha dikkat edersiniz. Şu şekilde yapayım. Evet. Daha sonra yine devam ediyorum. Evet, şimdi çalıştıralım bakalım tekrar. Bakın geliyor aracımız. Evet, gördüğünüz gibi hemen oraya döndü. Gördüğünüz gibi daha yumuşak dönüşler yapıyor. Tam bir şey gibi oldu. Araç gibi oldu. Şimdi ben tabi dosyayı kaydetmedik bu arada arkadaşlar. İsmini AI dedim. Şimdi şu assetlerden bir tane terrain asset isteyeceğim. Evet, import diyoruz. Hemen çok basic bir şey yapacağım. Terrain yapacağım.
Bu şekilde terrain, create terrain diyorum. Şuradan terrain'i hemen boyayalım. Buradan texture diyoruz. Mesela ot olsun her taraf. Daha sonra şuradaki waypoints'leri de tutuyorum. Böyle şey için üstüne taşıyorum. Birazcık daha büyüteyim waypoint'i mi? Gördüğünüz gibi. Çok fazla büyüttüm. Şimdi arabamızı da oraya getirelim. Waypoints'in olduğu yere getirelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Terrain'den, evet, oraya bir yol boyayacağım. Evet. Daha sonra biraz size'ımı ayarlıyorum. Şöyle size böyle biraz hızlıca bir şey yapayım. Bir yol yapayım arkadaşlar. Bu biraz dandik olacak ama hani çok da yapacak bir şey yok. Evet. Bu yol aslında burası çok düz oldu. Evet. Şu şekilde bir tane de Directional Light yapayım. Hazır kaptırmışken kendimi işe. Şuradan da Soft Shadow açıyorum. Terrain'de de biraz artistik olsun diye sağa sola dağ tepe koyalım. Evet, bunlar da dağ tepe olacak. Etraftan görünen. Şu şekilde. Şimdi bir çalıştıralım bakalım nasıl görünüyor. Ha, pardon. Tabii bir tane scripts'lerden kameranın follow script'ini çağıracağım. Buradan scripts paketine geliyorum. Import diyorum. Şimdi kameraya geldim. Components, kamera control, smooth follow diyorum. Daha sonra evet. Şimdi bakın kaptırdık gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Yola düştük gidiyoruz.
Şimdi şuradan da arabamızı bir görelim. Evet. Şöyle birazcık şey yapalım. Bir tane de gökyüzü koyalım. Yapmışken tam olsun. Skybox atalım. Yarın biraz daha hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi saat geç oldu. Eve dönmem lazım. Yarın da size araba fiziği yaparak takip etmeyi göstereceğim. Şimdilik sahnemiz böyle hazır olsun. Şey yapacağız. Yarınki derste de tekerlekleri falan yapacağız. Bugün yetiştiremedim. Bayağı hızlı anlattım ama zaten araba fiziğiyle yapıyorsanız, gerçi araba yapıyorsanız onu bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Yarın hızlıca tekerleklerin ayarlarını vesairelerini yapıp şey yapacağız. Hemen arabamızı yürüteceğiz. Böylelikle herkes mutlu olacak. Zaten ben tutorial yayınladığım zaman benzer tutorial'lar da çıkıyor hemen arkadaşlar. Birkaç arkadaş var böyle tutorial meraklısı. Onlar hemen şey yapıyor. Nedir o? Benzer tutorial'ları hazırlayıp forumlarda paylaşıyor. Sağ olsunlar. Bizim ulaşamadığımız kişilere de bu şekilde ulaşmış oluyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kaptırdık gidiyoruz arkadaşlar. Bir de bunu birazcık hızlandırayım. Bu şekilde. Şimdi bakalım. Arabanın kameranın follower'ına distance'ını 5 yapıyorum. Might'ını 2 yapıyorum. Görelim bakalım. Evet. Kaptırdık. Normal bir araba yarışı gibi gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arada bir yoldan çıkıyoruz. Sonra tekrar yola giriyoruz. Bakın yumuşak bir şekilde dönüyor. Normalde benim waypoint çizgilerimi tam yola oturtmam lazım. Şimdi ben onunla uğraşmayacağım arkadaşlar. Siz onu daha düzgün bir şekilde yaparsınız. Gördüğünüz gibi normal bir şeye benziyor. Araba sürüşüne benziyor. Tabii waypoint şurada yoldan çıktı sanırım. Bir bakalım. Evet. Bunun buradan çıkmasının nedeni arkadaşlar, mesafenin çok şey olması, büyük olması. Mesafe 2 diyelim. Çünkü hızlandırdığımız için oradan bir türlü çıkamıyor. 4. mesafeden bir tekrar bir görelim bakalım üstten. Ha, pardon, yükseltmem lazım. Yani niye düşürüyorum? Alan bayağı, çünkü alanı bayağı büyüttük. 15 diyeyim. 12 dedik. Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi bir de şuradan rotation'ı birazcık daha arttırıyorum. 4 diyelim. Çok fazla yoldan çıkıyor arkadaşlar. Geldi. Evet. Şimdi tekrar yola geri bakın. Viraja geldik. Hop. Smooth bir dönüş yaptık. Bakın dönüşlerde gördüğünüz gibi normal arabalar hani en basit haliyle bu şekilde hareket ediyor. Yarınki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım kaydetmiştir. Ben boşuna kendi kendime konuşmamışımdır. Şuradan bunu da kaydedelim. Save scene diyelim. Evet.